Evet, Sayın Rektörüm, Sayın Dernek Başkanım, kıymetli öğrenciler, öğretmen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün aramızda okulumuzun, Kayseri Lisemizin bir değeri olan Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun ile birlikteyiz. Birazdan sizle beraber olacak tabii, buradaki anılarından, tecrübelerinden sizle paylaşacak. Ancak biz bir on beş yirmi dakika yukarıda odada kendisiyle muhabbet ettik. Bu muhabbette şunu gördüm. Ee, Kayseri Lisesi eğitimi gerçekten büyük iz bırakıyor. Kıymetli hocamda da bunu gördüm. Hem hoşgörüsü, alçak gönüllülüğü, e, Kayseri Lisesi'nin insanlara kattığı kıymeti, değeri hocamda da gördüm. Bu da ayrıca bizi mutlu etti. Ben hocama tekrar hoş geldiniz diyorum. Kıymetli hocamı e, buraya davet etmek istiyorum. Hocam buyurun.
Evet, saygıdeğer öğretmenlerim, saygıdeğer dernek başkanımız, siz sevgili öğrenciler, Kayseri Lisesi'nde olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Beni davet etmeniz, burada sizlerle beraber olmak e, gerçekten benim için son derece e, onur verici, gurur verici bir buluşma. Evet, ben bin dokuz yüz seksen beş Kayseri Lisesi girişli, bin dokuz yüz seksen sekiz Kayseri Lisesi mezunuyum. Erciyes Üniversitesi'ni herhalde sizlere çok anlatmama gerek yok ama şunu bilin. Erciyes Üniversitesi Türkiye'nin ilk onda yer alan, etkin üniversiteleri arasında her zaman olan, şehir dışına çıktığınız zaman Ankara, İstanbul, İzmir Üniversite rektörleriyle bir araya geldiğimiz zaman önemli bir saygınlığı olduğunu hissettiğiniz önemli bir yükseköğretim kurumunun bir e, üniversitesi olarak hizmet vermektedir. Biz elli üç bin öğrencisi olan, iki bin iki yüz akademisyenin olduğu, yaklaşık dört bin dokuz yüz idari personelin bulunduğu kocaman bir aileyiz. Biz kesinlikle kabuğuna sığmayan bir üniversiteyiz. Sadece Kayseri'ye değil, ülkesine, hatta tüm dünyaya, insanlığa katkı sağlayan bir üniversiteyiz. Ne yapıyoruz? İhtiyaç oluyor, aşı buluyoruz. Burada gerçekten Sayın Profesör Doktor Aykut Özdarendeli hocama tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Turkovac aşısını geliştirmek suretiyle insanlığa çok önemli bir hizmet etmiştir. Durmuyor, onunla biz çok zaman geçiriyoruz.
Kırım Kongo kanamalı ateşli virüsüyle ilgili de faz çalışmasına geçmek üzere. Bu aşı da çok prestijli bir aşı. Kene ısırmasına bağlı gelişen bir rahatsızlığın tedavisinde kullanılacak bir aşı. Dünyada bu alanda faz bire adım atacak olan ilk araştırma. Bakın bu çok önemli. Hocayla konuştuğumuz zaman hep bana şunu diyor. Sadece çalışıyorum hocam diyor. Diyorum ki ortak paydamız bu diyorum. Ben de çalışıyorum, siz de çalışarak bugünlere geliyorsunuz. Onun için gerçekten bunlar çok önemli, kıymetli sonuçlardır. Biz üniversite olarak ne yapıyoruz? Sadece sağlık konusunda değil, mühendislikte, yapay zekada, ziraatte, tarımsal üretimde, özellikle edebiyat ve dil eğitiminde önemli misyonlar üstlenmiş bir üniversite olarak bu e, hizmetlerimizi yapmaya gayretli bir şekilde devam ediyoruz. Sizlere geldiğimiz zaman biz gençlerin kariyer planlamasını çok önemsiyoruz. Bu konuda özellikle Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi üniversite öğrencilerinin kariyer planlaması noktasında oluşturmuş oldukları yapay zeka temelli bir kariyer merkezi söz konusu. O platforma başvuruyorsunuz ve ileriye dönük olarak sizin e, mesleğinizde ne yapacağınızı yönlendiren bir sürece giriyorsunuz. Geldiğimiz noktada şu anda kafanızda belki birçok meslek vardır. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinizi hangi alanda başarılı olacağınızı düşünüyorsanız ve ben özellikle burada sevgiden bahsetmek isterim. Hangi mesleği daha çok seveceksiniz? Çünkü mesleğinizle kuracağınız duygusal bağ sizi emin olun ileriye dönük olarak baktığınızda başarıya götürecektir. Sevmediğiniz meslekte başarılı olma şansınız yoktur. Bunu unutmayın. Zaten üniversite birinci sınıf bu hayallerinizin gerçekleşmesini görmeniz anlamında yaşayacağınız bir süreçtir. Özellikle birinci sınıfla birlikte mesleğinizle kuracağınız bağ son derece önemlidir arkadaşlar. Ancak şu anda kafanızda birçok meslek dönecek olsa da şunu unutmayın, bazı becerileriniz vardır. O becerilerinizi çok da yabana atmayın. Kimisi üç boyutlu şekli kafasında canlandırabilir. Kimisi el becerisi anlamında bazı konularda daha etkin sonuç ve ürünler ortaya koyabilir. Dolayısıyla mümkün mertebe bu özelliklerinizi de çok yabana atmayın.
Bu sağlık olur. Sağlık dediğimiz zaman sadece tıp yoktur. Sağlıkta veteriner fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi, diş hekimliği, eczacılık olarak sıralayacağınız meslekler de vardır. Ancak şunu unutmayın, mühendisliğe geçtiğiniz zaman da geniş bir yelpazeniz var. Özellikle yazılım son dönemde en güncel olarak kendini etkin bir şekilde göstermeye başlayan ve baktığınızda aslında ülkeye katma değeri de son derece yüksek olan bir alan olarak karşımızda duruyor. Ancak hiç beklemediğiniz mesleklerde de yeni gelişmeler var. Mesela hukuk fakültelerinde biz şu anda şunu tartışıyoruz sevgili arkadaşlar. Robotlarla ilgili hukuki yaptırımlar ne olacak? Bir hukuk fakültesinde robotlarla ilgili yasaları düzenleyecek, robotların yanlışlarını yargılayacak, bunları hukuki sorumluluk altına alacak hangi bölümleri açmalıyız diye düşünüyoruz. Çok uzak sanmayın. Sizin hayatınızda hep bunlar konuşulacak. Tabii burada kimi insan vardır, sözelden yana hareket etmeyi sever. Okumak, şiir yazmak, tarihini incelemek, ben onların da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve biz şu anda birçok mesleki olarak baktığınızda üniversite yönlendirmelerinde Edebiyat Fakültesi dil bölümlerini, eğitim fakültelerini ön plana çıkaracak hamleler içerisindeyiz. Çünkü dil de çok önemli. Önceden ne derdik? Bir tane dil olmalı. Bir tane de yetmiyor artık. Mutlaka yabancı dil olarak da bir tane mi olur, iki tane mi olur bilemem ama lütfen rahat olalım. Şu İngilizceyi konuşurken rahat olmanın yollarına bakalım. İlla İngilizce değil, İtalyanca, İspanyolca olabilir, Fransızca olabilir. İlla kendinizi Avrupa'ya sınırlandırmayın. Ufkunuzu geniş tutun. Çince olabilir, Japonca, Korece, Rusça olabilir. Yani baktığınız zaman globalleşen dünyada mutlaka kendinizin de yer alabilmesi için gerekli altyapınızı oluşturun. Onun için lütfen kafamızda hayallerimizin devamlılığı ve bunun da bir projeye dayanması esastır.
Çünkü bizim artık projelere ihtiyacımız var. Ki ben özellikle TÜBİTAK tarafından ortaya konulmuş olan proje yarışmalarını ilkokuldan itibaren yaygınlaşmaya başladı. Bunu son derece önemli buluyorum. İlk orta lise seviyesinde proje yapma alışkanlığına sahip olmak son derece önemlidir. Bazen öyle bir fikriniz vardır, ya bundan ne proje çıkacak demeyin. Çünkü büyük projeler genellikle bu fikirlerin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Bakın günümüzde yurt dışına bakın, yurt içine bakın, yapılan çalışmalara, araştırmalara yoğunlaştığınız zaman mutlaka temelinde bir proje fikriyle ortaya çıkılmıştır. Dolayısıyla projelerin mutlaka bir takvimi olmalı, bir programı olmalı. İşte nedir? Ben üniversiteyi kazandığım zaman proje başlamış oluyor. Ancak biz bu sıralardan geçtik. Bunu unutmayın. Yaşadığınız duyguları biz biliyoruz. Kaygılarınızı çok iyi biliyoruz. İleriye dönük nasıl bir hayatım olacak, neler yapacağım, başaracağım mı, başarmayacağım mı çok iyi biliyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim, ben hep başarmama durumunu korkarak yaşadım. Bakın, başarısızlığı yaşarsam diye korktum. Ve her zaman başardım. Çünkü insan hayatında rahatlık yoktur arkadaşlar. Keyfe keder, zaman geçirme kavramını ben kabul etmiyorum. Mutlaka kaygılarımız olmalı. Ancak bunu da psikolojik seviyeye çekmeyelim. Keyif alalım. Bu kaygılarımızı yaşarken de kendimizi kontrol edelim. Sağlık her şeyin başında geliyor gençler. Spor yapabilmek, kendinize bakabilmek, bunlar çok önemli. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın, ben Almanya yıllarından sonra gelip lise hayatına başladığımda bir şeyin eksikliğini hissettim. Eksikliğini hissettiğiniz konunun üzerine gitmek o kadar keyifli ki arkadaşlar. Benim eksikliğim mesela tarih bilgimdi. Ancak buraya geldim, kendi tarihimi öğrenmeliyim. Hem yakın tarihimi hem uzak tarihimi bilmeliyim. Okuduğum kitaplar, özellikle tarih kitapları çok okudum. İnanın abartmıyorum. Günde bir tane iki yüz iki yüz elli sayfalık kitap bitirdiğim günlerim çok oldu.
Hala da e, çalışma ofisimde olsun, evimde olsun bir kenarda kitaplarım her zaman olur. Tür hiç önemli değil. Çünkü şöyle bir şey var, insan beyni aynı alanla uğraştığında bir noktadan sonra sıkılmaya başlıyor. Hani uykumuz gelir ya, o andır işte o. Beyin aslında öğrenmeye, aynı alandaki faaliyete direnç gösteriyor. Ben onu çözdüm, tavsiye ederim. Sayısalla uğraşan bir mühendis olarak okumaya yöneliyorum. O yarım saat, bir saatlik okuma inanın insana terapi gibi geliyor. Ancak o okumadan da şunu kazanıyorum. Aslında düşünce yapımda bir derinlik gelişiyor. Hiçbir zaman yüzeysel kalmayın. Fikirleriniz hiçbir zaman yüzeysel olmasın. Hangi konuda konuşacaksanız o konunun fikir olarak derinliğine inmeniz okumanıza bağlıdır. Lütfen şunu hiçbir zaman unutmayalım. Kayseri Lisesi bize gerçekten seksen beş seksen sekiz yılları arasında çok şey verdi. Ben imkanımız yoktu, sizin kadar iyi değildi. Hayır. O günün şartlarında bence alasıyla bize eğitim verildi. Biz de bunu değerlendirmeye çalıştık ve hep yukarıları düşündük. Hep ufkumuzu yükseklerde tuttuk ve ben burada o dönem öğretmenlerimize olsun, şu anki öğretmenlerimize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Hepinize hayatta başarılar, bahtınızın açık olmasını diliyor, saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ee, Ben tıp okumak istiyorum, doktor olmak istiyorum. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesini diğer üniversitelerin tıp fakültesinden ayıran bir özelliği var mıdır? Varsa nedir? Teşekkürler.
Şimdi Türkiye'deki tıp fakülteleri arasında sıralama yapmak gerektiğinde aslında söylememe çok gerek yok. Erciyes Üniversitesi'nin özellikle bizde ölçü uzmanlık sınavıdır. Bizde ölçü yapılan ameliyatların etkinliği ve derinliğidir. Sağlık hizmetindeki gelinen noktada eğitim öğretim kadrosudur. Ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi bizim en önemli fakültelerimizin başında gelir. Ee, gerçekten tıp fakültesi tercihinde bulunacaksanız e, Erciyes Üniversitesi yanlış bir tercih değildir.
Okulunuzun Erasmus programı var mı? Varsa bu yıl kaç öğrenci yurt dışına çıkardınız?
altı yüz küsür en son rakamımız. Biz çok et, e, destekliyoruz. Çünkü benim yöneticiliğim döneminde en çok önem verdiğim konu uluslararasılaşmadır. Uluslararasılaşmada ben yurt dışı seyahatlerinde öğrencileri oradan buraya almak için de bizim şu anda yüz yedi farklı ülkeden üç bin iki yüz yirmi üç öğrencimiz var. Dolayısıyla biz bunu minimum beş bine çıkarmak istiyoruz. Burada eğitim alıyorlar. Biz onlara uluslararası öğrenciler diyoruz. Aynı zamanda eğitim hayatının bir yılını benim üniversitemdeki öğrenci isterse yine imkanlar dahilinde ki altı yüz küsür de en son rakamımız, e, akseptans aldığı, kabul aldığı Avrupa olabilir, başka ülkeler olabilir. Son dönemde Avrupa'dan ziyade farklı ülkelere kaymaya başladı, onu da söyleyeyim. Öğrencilerimiz o bir yılını yurt dışında geçiriyor. Önemli deneyim kazanıyorlar, önemli tecrübe sahibi oluyorlar.
Öncelikle bize imkan verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Benim aklımdaki soru, üniversitemizin öğrencilerini ve mezunlarını A Üniversitesi kariyer programı şeklinde büyük şirketlerle buluşturuyor musunuz?
Sağ olun.
Bunlara iş imkanı konusunda nasıl yardımcılarda bulunuyorsunuz?
Bizim bu manada rehberlik merkezimiz var, kariyer planlama merkezimiz var. Öğrencilerimizin mutlaka orada görüşmeler yapmasını istiyoruz ama onlar pek gitmiyorlar. Onu söyleyeyim. Tutuyoruz ders, zorunlu dersimiz var. Kariyer planlama dersi. Bu manada her dönemin başında mutlaka alanında duayen isimleri getirmek suretiyle öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Hangi meslekten ise öğrencimizin okuduğu bölüm, o meslekten etkin olan bir isimle buluşturmaya gayret ediyoruz. Ancak öğrencimiz ısrarla kapalı kalıyor, onu söyleyeyim. Biz bunu da aşabilmek için e, özellikle ulusal boyutta kariyer fuarları yapıyoruz. Kariyer fuarlarını yaptığımızda mesela beş yüz beş yüz elli firmayı davet ediyoruz Erciyes Üniversitesi'ne ve bu firmaların olduğu bir ortamda öğrencilerle firmaları eşleştiriyoruz. Ve buradan geri dönüşler de almaya gayret ediyoruz. Evet, biz bu fuarı yaptık ama kazanımımız ne oldu? Yetmiyor, öğrencilerimizi e, bu manada daha etkin hale getirmek için stajlarını nerede, nasıl yaptıklarını kontrol ediyoruz. Çünkü staj da kariyer planlaması için çok önemlidir. Bir öğrencinin mesleğiyle ilgili stajını yaptığı yer bazen çalıştığı firma olabiliyor. Onun için bu manada ha, bu oran nerelerde derseniz öğrencilerimizin yüzde altmışı staj yaptığı yerde işe başlıyor.
Peki bu firmaları nasıl seçiyoruz? Aselsan'ı seçiyoruz, Aspilsan'ı seçiyoruz, TUSAŞ'ı seçiyoruz. Baktığınız zaman savunma sanayinde etkin bir rol alan mesleğiyle ilgili firmalarla eşleştiriyoruz.
Benim sorum e, mezunlarınızın istihdama katılımı nasıl, bunları nasıl takip edebiliyorsunuz?
Onunla ilgili e, biz özellikle mezun takip sistemini geliştirdik. Mezunlarımızla yılda bir defa bir araya gelip toplantılar yapma yönünde adımlar atıyoruz. Ve tabii şu oluyor, bütün mezunlara ulaşabilmek, bir bakıyorsunuz yurt dışından bir ülkede yaşıyor, çok mümkün olmuyor ama biz özellikle mezunlarımızın iş hayatına geçişlerinde yüzde kaç oranında bir işe yerleştiklerini, onlarla yaptığımız mezun anketlerimiz var. Mezun anketlerimizden geri dönüşler alıyoruz. Hatta biz eğitim öğretim kalite süreçlerinde YÖK tarafından akredite edilmiş bir üniversite olduğumuz için, bakın bu da çok önemli. Yani bizim eğitim öğretim süreçlerimizi e, uygun olduğunu yüksek öğretim kurumumuzda belgelendirmiş durumda.